Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuzla karşınızdayız. Bu videoda sizler için yirmi beş önemli tavsiye hazırladık. İyi seyirler. bir. Erken yatın, erken kalkın. Çünkü Peygamberimiz şöyle buyurdu. Sabahın erken saatlerinde bereket ve başarı vardır. Son zamanlarda gittikçe artan bereketsizliğin ve başarısızlığın hikmetini bu hadiste bulabiliriz. iki. Az konuşun. İnsanın selameti dilini tutmasındandır. Ya hayır söyle ya da sus buyurdu Peygamberimiz. üç. Bir işe başlarken büyük düşünün. Dar başlayın, çabuk bitirin. dört. İsraf etmeyin. Araf suresi otuz birinci ayette yiyin, için fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez buyuruyor. beş. Bir işte sebat etmesini öğrenin. Suyu delen damlaların sürekliliğidir. Hiçbir işinizi yarım bırakmayın. altı. Bir işe kolay söz vermeyin. Verdiğiniz sözü mutlaka yerine getirin. Bundan dolayıdır ki büyüklerimiz söz senettir demişlerdir. yedi. Her konuda seçici olun. Özellikle kitap, konferans, davet, film gibi konularda daha seçici olun. Bunlar sizin karakterinizi oluşturur. sekiz. En az bir dili iyi öğrenmeye gayret edin. Dil artık günümüzün bir ihtiyacı haline gelmiştir. Kültürel ve ilmi açıdan bizi geliştirecek en iyi unsurdur. dokuz. İyi olmanız prensiplerinizi bozmaya zorlamasın. Hayır demeyi öğrenin. on. Şikayet etmeyin. Karşılaştığınız problem karşısında çözüm üretmesini bilmelisiniz. Çözülmeyen sorun sizi tembelliğe sevk eder. on bir. Düzenli ve tertipli olun. Bunlar başarıyla doğru orantılıdır. on iki. Her gün yarını programlayın. Böylelikle günü daha verimli kullanmış olursunuz. on üç. Asla ama asla yalan söylemeyin. Mümin her hataya düşebilir ama hainlik yapamaz ve yalan söyleyemez buyuruyor Peygamberimiz. on dört. Önemli işlerden önce istişare edin. İstişare pişmanlığa karşı kaledir. Hadisinde istişarenin önemi vurgulanmıştır. on beş. Akrabalarınıza ve yakınlarınıza alaka gösterin ve akrabalık bağını koparmayın. Nitekim Nisa suresi birinci ayette Allah'tan korkun ve akrabalık bağlarını kesmekten sakının buyruluyor. on altı. Her duyduğunuza inanmayın. Bu davranış ikili ilişkilerde saygınlığınızı yitirmenize sebep olur.
on yedi. Başkalarına sözlerinizle nasihat vermektense davranışlarınızla örnek olun. on sekiz. Başkalarının ruh hali sizi etkilemesin. Çevrenizi kendisiyle mutlu olduğunuz insanlarla donatın. on dokuz. Zamanınızı nereye harcadığınızı bilin. Unutmayın, israfın en büyüğü zaman israfıdır. yirmi. Dil bilgisi ve imlayı iyi öğrenin. Bu daha düzgün ve etkili konuşmanıza vesile olacaktır. yirmi bir. Cömert olun, cimri olmayın. Bir hadisinde Peygamberimiz cömertlik dalları dünyaya uzanan cennet ağaçlarından bir ağaçtır. Kim onun dallarından birine tutunursa bu onu cennete götürür. Cimrilik ise dalları dünyaya uzanmış cehennem ağaçlarından bir ağaçtır. Kim de onun dallarından birine tutunursa bu da onu cehenneme çekip sürükler buyurmuştu. yirmi iki. Çalışkan olun, tembel olmayın. Necm suresi otuz dokuzuncu ayeti kerimede buyruluyor ki, bilsin ki insan için kendi çalışmasından başka bir şey yoktur. Bu ikaza kulak verelim. yirmi üç. Cesur olun, korkak olmayın. Ümmetimin hayırlısı demir gibi dayanıklı olandır diyor Peygamber Efendimiz. yirmi dört. Tövbekar olun, ümitsiz olmayın. Şeytanın en büyük tuzaklarından bir tanesi de kişiyi ümitsizliğe sevk etmesidir. Her insan birçok hata yapabilir. Fakat hata yapanların en hayırlısı çokça tevbe edendir. yirmi beş. Hiçbir konuda ön yargılı olmayın. Çünkü Allah bizi Hucurat suresi on ikinci ayette uyarıyor. Ey müminler! Zannın birçoğundan sakının. Çünkü zannın bazısı günahtır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.